Herkese merhaba değerli dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Honor yeni etkinliğinde çok güzel telefonlar tanıttı. Honor X yedi, X sekiz ve X dokuz beş G olmak üzere üç tane telefon tanıttı. Bizler de bu telefonları sıcak sıcağına hiç kaçırmadan aldığımız notlarla birlikte siz teknoloji severlere paylaşmak istedik. Değerli dostlarım, fotoğraf sayısı biraz az olabilir slaytta çünkü on beş dakika önce bu lansman yapıldı ve lansmandan alabildiğimiz görüntüler bunlar olduğu için bunlarla bu seferlik idare edeceğiz. Ön inceleme videosu olarak bunu kabul etmenizi tavsiye ederim. Değerli dostlar, lafı fazla uzatmadan hemen telefonumuzun olayına bakalım. Bu telefon değerli dostlar yine orta segmente hitap eden bir telefon. Görüntü tarafında, dış görünüş tarafında gerçekten güzel ve şık tasarıma sahip olan ürünümüz. İçerik olarak da orta seviye kullanıcıları memnun edecek gibi gözüküyor. Biraz ayrıntılara inelim mi? Akıllı telefon üreticimiz Honor X yedi beş G telefonunu tanıttı. Gücünü yedi nanometrelik üretim teknolojisinden alan Dimensity yedi yüz ya da Dimensity diye okunuyor falan. Onu takmayın, ben yine Dimensity diyeyim değerli dostlar. Yorum kısmına sonra yazıyorsunuz. Bunu da uyarayım. İşlemci olarak kullanılan telefonumuz Cortex A yetmiş altıdan iki tane kullanıyor. altı tane de Cortex A elli beş kullanıyor ana işlemcinin çekirdekleri olarak. Mali G elli yedi grafik işlemcisi olarak kullanan cihazımız yine orta segmente hitap ediyor. Orta segmentin bir gram altıda diyebileceğimiz seviyelerde işlemciler bunlar değerli dostlarım. beş G desteklemesi bizleri sevindirdi. Orta segmentte beş G'yi görmek gerçekten insana umut veriyor ve güzel oluyor. Bu telefonumuz altı nokta yetmiş dört inçlik bir ekrandan ibaret değil tabii ki de bin altı yüz çarpı yedi yüz yirmi çözünürlüğünde T F T L C D bir panelle geliyor. T F T L C D panellerin özelliklerini birçoğunuz biliyor zaten. Biz izleyenlerin çoğu teknoloji sever. Ee, tabii ki de AMOLED'a yetişmez, O L E D'ye yetişmez, e, I P S'lere yetişmese de T F T ekranlarda eskiden kullanılıyordu. Hala yine giriş ve e, orta segment telefonlarda bu kullanılıyor. Bu ekranımızda değerli dostlar doksan hertz'lik ekran tazeleme oranı sunması gerçekten beni mutlu etti diyebilirim. doksan hertz'yi bu telefonda görmek beni şaşırttı. on altı nokta yedi milyonluk renk kapasitesine sahip bu ekranımızda değerli dostlarım arka tarafa baktığımızda on üç megapiksellik bir ana kamera bulunuyor. iki megapiksellik bir derinlik algısı bokeh efekti yapan kamera da hemen yanında yer alıyor. Ön tarafa baktığımızda beş megapiksellik bir öz çekim selfie kamerasından ibaret duruyor. Değerli dostlarım, şimdi özelliklerini özetlemeden önce hemen RAM kısmına falan da değineyim. Cihazımız kutudan çıktığı gibi Android on bir ile geliyor ve Magic U I beş nokta sıfır ile karşımıza geliyor.
dört, altı ve sekiz gigabaytlık RAM seçeneğiyle karşımıza gelen telefonumuz yüz yirmi sekiz gigabayttan ibaret. Çift sim desteği sunan telefonumuz üç nokta beş milimetrelik kulaklık girişini de bizlere sunmuş durumda. Siyah, gümüş, altın ve mavi renk seçenekleriyle gelen bu cihazımız yine bizlere gerçekten mutlu edecek seviyede renk seçeneği sunmuş durumda. Bazı firmalar var tek renk seçeneği sunuyor. yüz doksan sekiz gramlık ideal bir ağırlığı bulunan telefonumuzun yüz altmış yedi nokta elli dokuz çarpı yetmiş yedi nokta on dokuz çarpı sekiz nokta altmış iki milimlik ölçülerde üretilmiş durumda. Değerli dostlarım, şimdi sizlere hemen hızlıca bir teknik özellikleri özetleyeyim yorum yapmadan. Bu şekilde sonra daha sonra da telefonumuzun dış yapısı, iç yapısı yorumlarımı katarak da anlatacağım ve videoyu bitiririz. Ama bundan önce değerli dostlarım, buraya kadar dinlediyseniz bir beğeni butonuna basmayı unutmayın. Aklınıza geçen her soruyu veya yorumu da eleştiriyi yorum kısmına yazabilirsiniz ve abone olma butonuna tıklayarak bana abone olabilirsiniz. Dimensity yedi yüz işlemcisi bulunan bu telefonumuz altı nokta yetmiş dört inçlik büyük bir ekrana sahip ve bizlere T F T L C D doksan hertz tazeleme oranına sahip bir ekran sunuluyor. dört, altı, sekiz RAM seçenekleri sunan telefonumuz yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili depolama sunuyor. kırk sekiz, iki, iki megapiksellik üç tane arka kamera, beş megapiksellik ön kamera, Android on bir ve Magic U I beş nokta sıfır kullanıcı arayüzüyle karşımıza çıkıyor. Sizler değerli dostlar telefonumuzu beğendiniz mi? Telefonumuz nasıl? Yorum kısmına yazın. Biraz da ben yorum yapayım, sıra bende. Değerli dostlar, hemen şu şekilde slaytımızı durduralım, fotoğraflarımızı büyütelim. Değerli dostlar, kamera tasarımı şu şekilde. Ya şu şekilde döndüreyim. Hatta bu sarı olanı gayet güzel. Değerli dostlarım, bu sarı telefonumuzun kamerasına baktığımızda kamerası tam bu şekilde. Üstte bir gerçek ana kamerası bulunuyor değerli dostlar. Altından hemen ikinci kamerası sunuluyor ve bir tane flash'ımız bulunuyor. Kameralarımız bu şekilde karşımıza çıkıyor değerli dostlarım. Bildiğiniz üzere telefonumuz gerçekten tasarım konusunda şık. Kamera çıkıntısı, bir modül çıkıntısı bulunuyor. Modül çıkıntısının üstünde bir kamera çıkıntısı bulunuyor. Ee, bu sıkıntı yaratabiliyor. Bazen modülün direkt kamera lensleriyle aynı boyutta olması gayet kalın gösterdiği için telefonun bir üstü modül, modülün bir üstü kamera çıkıntısı. İnşallah bu kamera çıkıntısının çıkıntısı lenslerin üstündedir. Ne demek istiyorum? iPhone on üç Pro Max'lerde değerli dostlar sürekli lens kırılması oluyor. Neden? Çünkü bu cam, kamera camı kenardaki çerçeveye eşit veya daha yüksek.
Tamam mı? İşte bundan kırılıyor. İnşallah bu telefonumuza diyoruz ki cam bu kenardaki çerçeveden daha aşağıdadır veya gömülüdür diye dua edelim. Yoksa kırılabilir e, lensler iPhone on üç Pro Max'teki gibi. Bunda kırılır demiyorum değerli dostlar. Bunda kırılır demiyorum. Sadece dediğim gibi camlar, bütün firmalara da sesleneyim. Camlar bu kamera çerçevesinin altında olsun. Eşit, çok zorlasanız eşit olsun ama e, bu çerçevenin dışında olmasın. Çünkü iPhone on üç Pro Max'lerden çok çektik. Hepsi kırılıyor. Yüzde çoğu kırıldı değerli dostlar. Çok kırıldı. Çok masrafı da büyük. E, kırıldığı için e, artık bundan sonra telefon incelemelerimde bu şekilde e, çok dikkat ediyorum bu çıkıntılara. Gerçekten değerli dostlar e, önemliymiş. Eskiden hiç dikkat etmezdik. iPhone on üç Pro Max'lerden sonra e, dikkat etmeye başladık. Bu telefonda gördüğüm, yanılmıyorsam çerçeve daha yüksek gibi gözüküyor. Fotoğraflardan anlayacağım kadar çerçeve camdan daha yüksek gibi gözüküyor. Bu sıkıntı yaratmaz büyük ihtimal. Ama e, kutu açılışı sırasında incelemek daha mantıklı olacak. Bu ön inceleme videosu değerli dostlar. Sizler de bana destek olmak adına beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve diğer sosyal medya hesaplarımızdan beni takip etmeyi unutmayın. Sosyal medyalardan da güncel bilgileri paylaşıyorum. O şekilde değerli dostlar yine birlikte güzel vakitler geçirebileceğimiz bir medya hareketi olmuş olabilir değerli dostlar. Sizler de e, sosyal medyalardan da beni, hesabımı, kanal hesabımı, şahsi hesaplarımı ve diğer e, canlı yayın hesaplarımızı takip edebilirsiniz değerli dostlar. Başka videoda görüşmek üzere.